Bak bin kere aramışımdır ya. Bak bin kere aradım. Sesli mesaj attım, mesaj attım. Annesini aradım, babasını aradım. Yani yok, yok, yok.
Bari iyi mi değil mi onu öğrenseydik. Ya başına bir şey geldi diye korkuyorum. Bir gün önce evlenelim diyen adam.
Evlenme mi teklif etti sana?
Evet.
Aa, Yasemin.
Evet, haberin yok senin.
Ee, Leyla'cığım, bak iki üç sene önce falan Kenan yine böyle bir ortadan kayboldu. Tamam, biz ara ara yok, ara ara yok. Sonra birdenbire böyle iki üç gün sonra falan ortaya çıktı.
Çıkıp gelir mi diyorsun yani?
Çıkıp gelir.
Dalga mı geçiyorsun? Dalga geçiyorsun sen benimle.
Leyla'cığım.
Ya ben yıllar sonra ilk defa birine inandım. Hayatımı aldım, kalbimi açtım. Ne kadar zordu biliyor musun sen?
Bir tanem lütfen, tamam.
Ya sen bir dakika ya, bir dakika. Lütfen deyip durma. Biz bu adamla yemekteydik ya, yemek yiyorduk. Seni seviyorum dedi bana, ben de seni dedim. Sonra lavaboya diye kalktı, bir saat bekledim gelmedi. Restoranı ayağa kaldırdım. Hastanelere baktım, yok. Şimdi öylece çıkar gelir mi diyorsun sen bana?
Yani Leyla'cığım ben de işten ayrıldım Kenan'la iş yapabilmek için. Ama bak benim de bin yıllık arkadaşım ortada yok.
Tamam şey, e, Murat bilmediğimiz başka bir şey mi var?
Ne gibi?
Ne bileyim, başka biri falan mı var yani şimdi?
Ya yok biri falan canım. Niye biri falan o? Yok.
Ya ne o zaman? Hasta falan mı? Nesi var?
Hastalığı yani kaybolmadan önce bana...
Turan Başsavcı bana bir kazadan bahsetti.
Ne kazası?
Çocukken arkadaşlarıyla oynarken bunu bir yere kilitlemişler, bir kulübeye. Orada yangın çıkmış.
He.
Bu travmayla da arada bir hafıza kayıpları yaşıyormuş.
Hafıza kaybı. Evet, hafıza kaybıyla ilgili bir şeyler anlattı bana. Demek ki sebep bu muymuş? Bunu arıyordu zaten o da.
Kenan bilmiyor ki. Söylememişler Kenan'a.
Niye söylememişler?
Ne bileyim ben.
Boş ver şimdi. Ee, yani o zaman e, konu bu durumla ilgili olabilir. Yani belki de.
Bilmiyorum Yasemin.
Bence biz bir sakin olalım. Bekleyelim. Yani e, Turan Başsavcının gelmesini bir bekleyelim. Belli ki ciddi bir durum var ortada. Yani bu konuyla ilgili olabilir. Şimdi boş boşuna da hani günahını almayalım.
Of, inşallah öyledir.